Moxie. Bu robot çocuğunuzu geliştirmenizde ve eğitmenizde yardımcı olacak. Moxie, çocuğunuzun arkadaşı olacak eşsiz bir cihaz. Çocuğunuzla konuşuyor, tavsiye veriyor, dünyayı keşfetmesine yardımcı oluyor ve işe yarayan özellikler öğreniyor. Robot yazılımı çocuğunuzun tamamlayabileceği görevler de içeriyor. Örneğin hikaye okuma, resim çizme ya da ebeveynlerine hoş bir mesaj yazma. Moxie, çocuğunuza gününüzün nasıl geçtiğini soruyor ve hatta arkadaş edinmelerine yardımcı oluyor. Birçok görev sosyalleşmenin bir simülasyonunu yaratma üzerine yoğunlaşıyor. Mesela belli bir konu üzerinde diğer çocukları konuşmaya davet ediyor. Görevlerin ebeveynler tarafından akıllı telefonları aracılığıyla belirlenebileceğini belirtmemizde yarar var. İlginç bir örnek vermemiz gerekirse, dişçiye gitmeden önce Moxie çocuğunuza dişçinin kim olduğunu ve neden korkmaması gerektiğini söyleyecek. Hatta dişçiden döndükten sonra nasıl geçtiğini soracak ve yeni deneyimlerde çocuğunuzun stres seviyesini düşürmesine yardımcı olacak. Moxie yakında 1500 dolara satışa çıkacak. Mojobot. Sıradaki robotun da benzer bir görevi var ancak çalışma prensibi biraz daha farklı. Mojobot birçok kombinasyonla kontrol ediliyor. Ancak bu kez çizgiler ve renkler yerine özel fişler kullanıyorsunuz. Bu fişlerin her biri dönme, ileri gitme ya da geri gitme gibi özel komutlardan sorumlu. Çocukların görevi konsola bu fişleri koymak ve robotun belli bir rotada hareket etmesini sağlamak. Mojobot bu şekilde basit kodlama, matematik, algoritma, bilim ve teknolojiyi öğretiyor. Robot seti Monopoly gibi bir masa oyunu içeriyor. Böylece Mojobot'la vakit geçirmek çok daha ilgi çekici oluyor. Ürünün en düşük fiyatı 130 dolar. Mars Cat. Hayatınız boyunca evinizde hep kedi beslemek istediniz ancak alerjiniz ya da diğer durumlar yüzünden besleyemediniz mi? Sizin için harika bir çözümümüz var. Bugün gerçek bir hayvan yerine size sorun çıkarmayacak ve alerjiye neden olmayan robot kediler alabilirsiniz. Bu Çinli şirket Elephant Robotics'in geliştirdiği Mars Cat. Bu oyuncak tam anlamıyla bağımsız. Becerikli bir şekilde gerçek kedilerin hareketlerini ve alışkanlıklarını taklit ediyor. Dokunuşlara tepki veriyor, sesleri duyup ayırt edebiliyor ve insanları görerek oyun mu oynamak istiyorlar yoksa iletişim mi kurmak istiyorlar anlayabiliyor. Dahili ses sistemi sayesinde Mars Cat duygularını gösterebiliyor. Bu sayede sahipleri robotun duygu durumunu anlayabiliyor. Geliştiriciler aynı kediler gibi her robotun farklı olduğunu iddia ediyor. Mars Cat eğitilebiliyor. Sahibinin ona nasıl davrandığına bakarak kişiliğini ve alışkanlıklarını geliştirebiliyor. Robotun bir diğer avantajı ise açık kaynaklı olması. Bu sayede robot kedinizi kendi ihtiyaçlarınıza göre ayarlayabilirsiniz. Aynı zamanda robotiğin temellerini de öğrenebilirsiniz. Bu robotun minimum fiyatı 650 dolar.
Evo. Ekranda gördüğünüz şey hem çocuklara hem de yetişkinlere kodlamanın temellerini öğreten bir mini robot. Çekyalı grup Ozobot tarafından geliştirilen Evo'nun ana özelliği kağıda çizilmiş çizgileri takip etmek. Yine de bu o kadar basit değil. Evo renkleri ayırt edebiliyor. Bu sayede hız değiştirme, durdurma, gösteri yapmak gibi değişik numaralar programlanabilir. Burada renk dilinde yapılan komutları görebilirsiniz. Kalemleri ya da çıkartmaları kullanarak robotu hareket ettirebilirsiniz. Evo sizi saatlerce meşgul tutacak ve internet ya da dijital icatlar olmadan yeni bir entelektüel hobi sahibi olmanıza neden olacak. Bu robot okullarda da kullanılabilir. Araştırmalar Evo'nun öğrencilerin öğrenme sürecine olan katılımını arttırdığını gösteriyor. Lovot. Videomuzdaki bir sonraki robot sevimli görünüşüyle kalbinizi kazanacak. Lovot'un her bir detayı ona bakıp "aa" demeniz için tasarlandı. Ancak bu robotun böyle görünmesinin özel bir nedeni var. Dünyada yerini bulamamış ve depresyonda olan birçok insan var. İşte Lovot bu insanlara yardım etmek için tasarlandı. Bu robot insanlar için vefalı ve sadık bir dost olacak. Lovot insanları hatırlıyor ve göz teması kuruyor. Bu sayede sahipleriyle iletişim kurabiliyor. Özellikle de sarılmayı seven sahipleriyle. Robot bazı kelimeleri tanıyor ve sevgiye karşılık veriyor. Başka bir deyişle bu robot mental durumunuzu geliştirmek ve stres seviyenizi azaltmak için ideal bir harcama olacaktır. Tek problem robotun fiyatı. Robotun fiyatı 3000 dolar civarında. Mipassor. Neyse ki daha iyi bir fiyata da havalı bir robot arkadaşınız olabilir. Örneğin Çinli şirket Huawei tarafından geliştirilen Mipassor. Bu robot birçok sensörle donatıldı. Bu sayede etrafındaki hareketleri algılıyor ve bunlara karşılık veriyor. Böylece Mipassor sahibinin işaretlerine numaralarla cevap verebiliyor. Mesela etrafında dönebilir, ileri ya da geri eğilebilir. Ancak en önemli şey robotun bir kişiliğinin olması ve saygı beklemesi. Mipassor'u kuyruğundan çekmeyi ya da itmeyi deneyin. Robot bu hareketinizden rahatsız olduğunu hemen gösterecek. Yaratık hırlayacak ve ona saldıran kişiyi şakayla karışık bir şekilde kovalayacaktır. Mipassor'un fiyatı yalnızca 150 dolar. Lumo. Listemizdeki bir sonraki icadın eşi benzeri yok. Çünkü Lumo bir refakatçiden daha fazlası. Mesela bir araç. Daha çok dahili bir kamerası olan, kendi kendini dengeleyebilen ve otomatik takip özelliği olan bir scooter. Lumo, dinamik videolar ve yüksek kaliteli fotoğraflar çekebilir. Siz şehri keşfederken yoluna çıkan hiçbir engele takılmadan sizi ustaca takip edecek. Buna ek olarak dahili hoparlör ve kamera aynı anda iki yerde olmanıza olanak tanıyacak. Örneğin robotu başka bir odaya gönderebilir ve aile üyelerinizle, arkadaşlarınızla ya da iş arkadaşlarınızla sohbet edebilirsiniz. Bu ürünün fiyatı 1800 dolar.
Bella Bot. Yakın bir zamanda garsonluk geçmişte kalan bir meslek haline gelebilir. Bugün bile bu işi insanlardan daha iyi yapan akıllı robotlar var. Bella Bot, Pudu Teknoloji'de Çinli uzmanlar tarafından özel bir amaç için geliştirilen bir robot. Bu robotun görevi restoranlarda yemek taşımak. Robot bu işi üzerindeki 4 tepsiyle gerçekleştiriyor. Her biri 10 kilograma kadar ağırlık taşıyabiliyor. Aynı zamanda Bella Bot'un geniş bir görüş açısı var. Ayrıca müşteriler ya da mobilyalar gibi engelleri tanıyabiliyor. Böylece dikkatli bir şekilde onlara çarpmadan yoluna devam edebiliyor. Başka bir deyişle robot çok fazla insanın olduğu odalarda bile çalışabiliyor. Geliştiriciler aynı zamanda Bella Bot'un dikkatli bir robot olduğunun altını çiziyor. Ve tabii ki robot garson yanlış sipariş almayacak ya da yanlış masaya yanlış yemeği götürmeyecek. Gomer. Karşınızda herkese yardımcı olacak bir cihaz. Çünkü bu cihazı evde kullanabilirsiniz. Gomer da Çin'den gelen bir cihaz. Glee Technologies tarafından geliştirilen bu cihaz aslında bir refakatçi robot. Geliştiricilere göre bu robot bir arkadaşınız ve ailenizin bir üyesi haline gelecek. Gomer'ın eşyaları kaldırmaya ve taşımaya yarayan bir kolu var. Dahası narin kavrama özelliği kırılabilir nesneleri taşımak için bile uygun. Üzerine kamera yerleştirilmiş robotlar fotoğraf çekiyor ve video kaydediyor. Bu sayede sosyal medyada bu fotoğrafları ya da videoları paylaşabilirsiniz. Bu robot aynı zamanda başka kişilerle uzaktan iletişim kurabilmenizi sağlıyor. Robotun önünde neler olduğunu akıllı telefonlarınızdan görebilir ve duyabilirsiniz. Yüz tanıma sistemi robotun insanlara ismiyle hitap etmesine ve onlara selam vermesine olanak sağlıyor. Bu robotu 400 dolara satın alabilirsiniz. Alfred. Sıra listemizdeki son ürüne geldi. Bu da hayatınızı çok daha kolay ve ilgi çekici yapmak için tasarlanmış başka bir küçük robot. Alfred, kişisel asistan gibi davranıyor ve sahibini her durumda takip etmeye hazır. Sabahları çalar saat gibi sizi uyandırıyor, daha sonra kahvaltı saatinde Alfred bir projektör görevi görerek size e-maillerinizdeki haberleri gösteriyor. Eğer hava durumu o gün için yağışlı olacağını söylemişse robot yanınıza şemsiye almanız için sizi uyarıyor. Ayrıca bu cihazı iş yerinize de götürebilir ve sunumlarınız için kullanabilirsiniz. Ya da evinizde bırakıp cihazın kamerası sayesinde evde yokken evcil hayvanlarınızı kontrol edebilirsiniz. Robot aynı zamanda dosyaları tarayabilir, fotoğraf çekebilir, video kaydedebilir ve hatta film izlemenize olanak tanıyabilir. Özetle bu robotun birçok kullanışlı özelliği bulunuyor. Ürünün en düşük fiyatı 500 dolar.